İyi akşamlar. yedi Haziran iki bin yirmi iki Salı saat on dokuz Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz anlaşılan. Şimdi anlaşılan, anlaşılmayan ne varsa konuşacağız. Uzun bir bülten, bir saat, reklam yok, bırakmayın. Ve gerçekten neden ne anlamak gerektiğini, buna üç bin altı yüz dahil, efendim akaryakıt dahil, tarım dahil, enflasyon dahil, söylenen çok şey var. Bütün bunlarla ilgili siz de bize anlaşılan ne, anlaşılmayan ne yazarsanız etiketimizde söylediğimiz gibi anlaşılan derken biz de imkan buldukça paylaşacağız. İlk haberimize geçelim. Türkiye'nin önemli gündem maddelerinden biri biliyorsunuz. Suriye'ye planlanan bir yeni harekat var. Harekatla ilgili olarak çok şey konuşuldu. Uzun zamandır konuşuluyor. Böyle durumlarda çok konuşmak iyi midir, değil midir? Siz bilirsiniz. Muhalefet bununla ilgili bir takım eleştirilerde bulunuyor filan. Ama Milli Savunma Bakanı da dedi ki gereken neyse yapılacak. Daima yapılır.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yeni harekat hazırlığı ile ilgili konuştu. Gereken neyse yapılacak dedi. Harekata IŞİD'le mücadeleyi gerileteceği bahanesiyle karşı çıkan Amerika'ya mesaj gönderdi.
Bu konuda kimse karşımıza çıkmasın, bize engel olmaya kalkmasın. Bizim tek hedefimiz teröristler.
Rusya ve Amerika'nın mutabakat şartlarına uymaması ve terör örgütü P K K Y P G'nin Suriye'de artan saldırıları Türkiye'yi harekete geçirdi. Suriye'nin kuzeyine yeni harekat hazırlıkları başladı.
Fitnenin başı gövdesinden koparılacak, kökü de kazınacak.
Ankara'nın amacı teröristleri bölgeden temizlemek ve güney sınırından otuz kilometre derinlikte güvenli bölge oluşturmak.
Sınırlarımızın güvenliğini tehdit eden herhangi bir oluşuma müsaade etmeyeceğimizi ifade ettik. Yeri ve zamanı geldiğinde gereken neyse yapılacaktır.
Türkiye'nin güvenliği için doğru şekilde atılacak her adımın yanında oluruz.
Harekatın öncelikli hedefi Rusya ve Suriye güçlerinin teröristlere koruma kalkanı olduğu Menbiç ve Tel Rıfat.
Bize yönelik saldırı girişimleri Tel Rıfat ve Münbiç'ten yoğunlaştı. Şimdilik misliyle karşılık veriyoruz. Daha ötesi gerektiğinde de gerekeni yapmaya hazırız.
Sınır ötesi operasyon böyle randevu vererek, yer göstererek, davul zurnayla duyurularak yapılmaz. üç beş oy devşirmek için yapılan bu fırsatçılık askerimizin hayatını tehlikeye atıyor.
Harekata mesafeli yaklaşan Rusya'nın Dışişleri Bakanı Lavrov, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ile görüşmek için yarın Türkiye'ye geliyor. Masadaki en önemli gündem maddesi Türkiye'nin Suriye'ye planladığı harekat. İki bakan Ukrayna Savaşı'yla İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini de görüşecek.
Olası harekat Amerika'nın da yakın takibinde. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price harekata sıcak bakmadıklarını söyledi. Ankara ile temasların sürdüğünü belirtti.
We expect Turkey to live up to the commitments that it made in October twenty nineteen, uh, including the commitment to halt offensive operations in northeast Syria.
Mevcut ateşkes hatlarının ötesine geçecek yeni bir harekat, IŞİD'le ortak mücadele çabalarını geriletir. Endişelerimizi kendilerine çok açık bir şekilde ifade ettik.
Uh, any new
Biz teröre ve teröriste taviz vermeyeceğiz. Canileri araya araya bulacağız ve hepsini birden imha edeceğiz.
Mehmetçik ise Suriye kuzeyinde teröristlere aman vermiyor. Milli Savunma Bakanlığı, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı bölgelerinde saldırı hazırlığındaki sekiz P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. bir Ocak'tan bu yana etkisiz hale getirilen terörist sayısı ise bin iki yüz elli altı.
Allah kolaylık versin silahlı güçlerimize, kuvvetlerimize. Bu ülke için, vatan için hayatlarını ortaya koyuyorlar. Siyasiler bütün bu süreçleri doğru yönetiyorlar mı? O apayrı bir konu. Ama onlara Allah kolaylık versin. Şimdi başka bir şey var. Bugün bakıyorum gündemde birkaç gündür, birkaç haftadır konuşulan bir şey var. Efendim Yunanistan'ın Ege'deki provokasyonları. Yunanistan Ege'de provokasyonlar yapıyormuş filan. Yunanistan'ın işi bu. Yapabilir. Peki kimse soruyor mu? Neden provokasyon yapıyor Yunanistan? Bunu açıklayan pek çok bu ülkenin zirvesinde insan var. Yetkili, görevli, siyaseten üst makamlarda insanlar var. Bu arada mesela seni provokasyon yaparken seni gözlerine neden kestirdiler? Sen mi zayıfladın? Onlar mı güçlendi? Bunu soran var mı? Bu arada sen ne yaptın? Onu soran yok. Birileri diyor ki Yunanistan provokasyon yapıyor. Niye yapıyor? Nasıl yapıyor? Hangi cesaretle yapıyor? Zayıfladın mı? Onlar mı güçlendi? Ve sen ne yaptın? F otuz beşler nerede mesela? Nerede? Onlarda var Yunanistan'da. Sen ürettin onu. yirmi küsür senedir içindeydin. Şimdi onlarda var, sende yok. Nerede hata yaptın? Kimse soruyor mu bunu? Başka mesela sorulmayan sorular da var bunun gibi. Bugünün konusu değil ama yine de bahsedeceğim. Dün bir biliyorsunuz binalara yalıtım kredisi bir şey açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kamu görevlisi olarak yirmi sekiz yıldır siyasette. Siyaset C V'si, özgeçmişi daha da uzun da İstanbul Belediye Başkanı oldu. yirmi sekiz yıl. yirmi yıldır iktidarda. Bu arada iki milyar ton beton dökülmüş. Bundan fazla. Yani iki milyar tondan da fazla geçen zamanda bu belirlenen rakam biraz daha birkaç sene öncesinin rakamı. altmış milyar dolar harcanmış.
Yığınla bina yapıldı. Peki bu yalıtımı niye yaptırmadılar ya? Şimdi niye krediyle bunun peşine düşülüyor ki? Bu arada kimdi bu ülkede karar veren? Yapılıp yapılmadığını kimse denetlemedi mi? Enerji sarfiyatı, binalarda yalıtım yok filan niye yapılmadı? Gibi. Bunun gibi çok soru var sorulması gereken. Biz de soruyoruz işte. Yani anlaşılan diyerek soruyoruz tabii. Değil mi?